Peki bir şey sormak istiyorum sana. Nasıl oluyor da e, sen e, Erdem'den daha yaşlı olabiliyorsun? Evet. Evet. Ve üstelik de nasıl oluyor, nasıl oluyor da bu kadar filmde ve Türk sinemasının en çok, en çok, en çok izlenen bu kadar filminde hep genç ve masum kızsın?
Yok, sonuncusunda biraz cadı, cadılık vardı. Sonuncusunda.
Hangisinde?
Bizi Hatırla filminde. Çağan Irmak'ın en son filminde biraz evet antipatik bir karakter oynadım ve hakikaten çok ters köşe oldu evet geçen kış.
Ben izlemediğim için özürler diliyorum. Evet, evet, evet. Çağan Irmak bahsetmiştik ona. Evet. Geçen yılda bu Çağan Irmak, evet. Hı. Ama ne, ne yapıyorsun? Bunu birçok kadın e, şu anda ekran başında seni izleyen, YouTube başında <laughs> seni izleyen birçok kadın bunu merak ediyor. Bir şey yapıyor musun böyle bir pış pış?
Mesela spor yapmıyorum.
Çok doğru.
<laughs> Ee, bir de sporun zararlı olduğunu düşünüyorum mesela.
Dünyada beni tavlamak için yapıyorsun.
Gerçekten ben bunu okudum.
Beni tavlamak için yapıyorsun.
Bu ispatlanmış.
Bu, bu ispatlanmış. Ben yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir Allah'ın kuluna anlatamadım.
Ama öyle. Ama doğru bu. Çünkü eğer...
Erdem çok özür dilerim. Senin yanında olacak ama yani merak etme, evlilik teklif etmeyeceğim ama inanılmazsın.
Bak ben anladım.
Sporun sağlığa zararlı olduğu, bütün ektirmelerin, kaktırmaların, dürttürmelerin, suratımıza yaptırdığımız her şeyin korkunç şeyler olduğunu ve kadınların daha yaşlı göründüğünü anlatamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Spor sağlığa zararlı. Kim hangi sporu yapıyorsa hasta yatıyor. iki seksen ne oldu? Bacağımı kırdım. Ya ne oldu? Diz bağlarımı bilmem ne yaptım.
Yürümek dışında bir spor olamaz.
Topuğumu bilmem. Hı?
Yürümek dışında bir spor bizim...
Ben yürümüyorum bile, yürümüyorum bile.
<laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum. Evde yatak odasından mutfağa, mutfaktan yatak odasına, yatak odasından mutfağa, mutfakta hiç misafir ağırlamayı da sevmem. Kimseyi istemem. Misafir gelince oturma odasında filan salakça oturuyoruz. Niye geldiniz? İlk sorum benim o. Niçin gelmiş olabilirsiniz? Yani ben sizi çağırmadım, istemediğim halde niye gelindi? Sadece yatak odasıyla mutfak arasında. Yani banyo da var.
Hmm.
O kadar pis bir herif değilim. Yani mutfak, yatak odası, banyo, mutfak.
Bence yeterli.
Yeterli kesin. Spor kesinlikle sağlığa zararlı. İşte görüyoruz. Mükemmel. <laughs> Yüzünüzde herhangi bir şey var mı?
E, şöyle yaklaşık e, on beş yaşından beri kaz ayaklarım var benim. Bu kaz ayakları da gittikçe
Bayılıyorum kaz ayaklarına. O kaz ayakları hangi gerizekalı onları kaz ayağına benzettiyse ve niçin buna takılındığını kesinlikle anlamıyor.
var yani. Şöyle daha
Şurada diyor ki kaz ayağım var. Ben başta hiç bunu anlamıyordum. Kaz ayağı ne lan? İnsanın suratına niye kaz ayağı olsun ki filan.
kaz ayağı işte böyle, böyle bir şey yani.
Ona diyor ki bak diyor, bak özel ona takmış kafayı.
Kaz ayağı abi böyle bu kadar yani.
Şuraya şuraya diyor. Birisi bana bir gün ya birisi bana bir gün dedi ki gıdın var dedi.
Şunu şurada düşünsene.
Ve üstelik bunu söylediğinde galiba senin yaşlarındaydım. Bana birisi gıdın var dediğinde. Sonra baktım hakikaten gıdım var yani şöyle yapıyorum falan. Böyle yapıyorum gıdım var. Sonra birkaç ay sonra gıdım olduğunu unuttum. Vallahi otuzlarımdan beri gıdım yok.
Yani bir şeye takıyor. Şuramda şey, onu, onu.
Ya ben on sekiz on dokuz yaşındaydım, bana bunu söylediler. Daha o zaman hiçbir şey yok. Teknoloji yoktu yani.
Yahu ne kadar güzel bir şey.
Ben an Evet.
Çünkü insanın hayatında şimdi sinirlendin, şimdi bağırdın, şimdi çok mutlu oldun, şimdi orgazm oldun, şimdi çok güldün, şimdi çok üzüldün vesaire.
Tabii, tabii çok.
Bütün bunun ruha yansıması kadar güzel bir şey var mı?
Yüzde yüz.
Hatta genç bir kıza bakalım mesela, model kızlar var, podyum mankenleri ya da fotomodeller. Bu genç kızlarda zaten ruh oturmadığı için böyle bal kabağı gibi bakıyor. Böyle bir kız. Şimdi bunun çok güzel olduğunu düşün. Bana hiçbir şey ifade etmiyor. Bir insanın yüzünde hakikaten ruhu, ruhu olmalı yüzünde.
Ne var? Aynen.
Onu her tarafı, her tarafı botoksla, şunla, bak diyor ki mesela, diyor ki şuram kırıştı diyor. Lan o, orası kırıştığı zaman güzel oluyorsun. Geri zekalı.
İfade oluyorsun.
Oraya bir şey sıktırtıyor. Burası kurabiye gibi oluyor. Diyor ki şuralarımı diyor şey yapıyorum diyor doktor diyor. Oralara da sıkıyorlar. Sonra diyor ki dudaklarım küçük galiba diyor. Hemen poposundan yağ alıyorlar, oraya sıkıyorlar. Bir kere o kadını öptüğünü düşün.
Ben düşüneyim.
Kadının neresini öpüyorsun?
Evet.
Ha? Değil mi? Şuradan almışlar, şuraya koymuşlar. Sonra değil mi? Eskiden ben bakıyorum bu işler Serpil Çakmaklı ile başladı. Bütün kadına, Türkiye'nin çok güzel bir kadınıdır. Ve bu toprakların yetiştirdiği en güzel kadınlardan biridir Serpil Çakmaklı. Nedense galiba birkaç estetikçi Serpil Çakmaklı'ya aşık mıydı neydi? Bütün kadınları vallahi doksanların başından beri Serpil Çakmaklı gibi yapmaya başladılar. Sonra galiba Serpil Çakmaklı da kendisine Serpil Çakmaklı yaptırdı. Yani korkunç bir şey. Onun böyle elmacık kemikleri falan biraz ortadadır, böyle öyle bir şey.
Hmm.
Şimdi herkes de şöyle oluyor. Sonra kadın yaşlanıyor. Şurada iki tane yumurta takmışsın gibi bir şey kalıyor. Burada şey oluyor. Korkunç şey. Ve bu kadınlar, bu kadınların, bunları yaptıran kadınların dikkat etmesi gereken şey şu. Şunu sormak lazım. Acaba çocuklarınız ya da eşiniz sizin yüzünüze direkt bakıyorlar mı?
Hmm.
Bakmıyorlar. Kesinlikle bakmıyorlar. Kesinlikle. Ben kaç kere gördüm. Adam kadına bakmıyor. Hoş geldin canım.
<laughs>
Yemek yerken filan şöyle. Yani bakmıyorlar. Ve bu böyle bir hayata nasıl tahammül edebiliyorlar anlamıyorum yani. Korkunç bir şey. Sende hiçbir şey yok değil mi?
İşte kaz ayağım yok artık.
Ha, kaz ayağını mı aldırdın? Geri zekalı.
Kaz ayağı, kaz ayağı, kaz ayağımı ben e, güvercin ayağına düzleştirdim.
Niçin? Hakikaten bunu aldırdın mı?
<laughs> Bir şey- Yok ya, aldırmadım.
Ya hakikaten mi aldın? Ne güzeldi. Ne yaptın?
İşte buraya böyle incecik böyle şey yapıyorlar.
Onu orada mı yaptırdın?
Çünkü evet, yani şöyle söyleyeyim, o Çemberimde Gül Oya zaman düşün ki yani yirmi sene evvelden bahsediyoruz.
He. Dursaydı ne olurdu yani? Ne olurdu? Ne?
O zaman hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey, yani teknolojiden bahsediyorum.
Ha. Hı.
Bana o zaman söylemişler işte kazayan, kazayan, kazayan. Dedim orada daha o zaman öyle, evet.
E işte o zaman takmışlar. Ben sana gıdı hikayesini anlattım işte. Gıdı hikayesinde de öyle olur.
Yok yani. Çok şükür genler de, annem de öyle, babam da çok şükür.